Herkese merhaba diyeyim öncelikli olarak. Ben nereye gideceğim? İlk şarjımızı olduğumuza ve %100 yaptığımıza göre yaşasın il dışı gezmeler. Şimdi ilk arkadaşlarım Sapanca'da orada Güral Otel'de kalıyor. Onların yanına gidiyorum. İlk yolculuğumuzu yapalım bakalım. Ne var? Dün yolda çok heyecanlıydım. Hatta ilk teslim alırken görmüşsünüzdür. Vites kolunu arıyorum. Diyorum ki yok bir dakika falan. O kadar ki yani o sevinç ve heyecanla ekrandaki vitesi onu unuttum diyeyim. Şimdi de bugün şeye bakıyorum işte selektör yapmak için illaki elim şeye gidiyor, sinyal tuşuna gidiyor. İşte şurayı kabullenmeye çalışıyorum, şuradaki tuşu öğrenmeye çalışıyorum. İşte silecekler buradan çalışacak, nasıl olacak diye. Ve evet şimdi 100 kilometre oldu arabayı alalı. Arabamız 100. kilometresini yaşıyor şu anda. Bugün de çıkalı 25 kilometre olmuş. %100 şarjla çıktım ben evden. Böyle okuyabilirsiniz. Daha önceki videolardan da bilirsiniz. Benim böyle şeyim çok yok. Hani kaç lira yaktım, ne yaktım, nereye gidiyorum, ne yapıyorumu çok bilmiyorum. Ama işte şey, hani o konuya çok hakim değilim. Biraz daha böyle şarj var mı? Var. Gidiyor mu? Gidiyor. Tamam. Kaç kalacak, kaç kalacak. Tamam yolda şarj ederim zaten diyerek gidiyor. Neredeyse bir saattir yoldayım. Bir saate geçti. Şimdi Çamlıca gişelere geldim gibi. 46 kilometre kullanmışım bugün. O kadar keyifteyim ki şey bile, trafik olması bile hoşuma gidiyor diyebilirim. Yani arabada olabildiğince vakit geçirmek istiyorum sanırım. Tabii daha şu an çok yeni bir heves olduğu için daha dün bir bugün iki gerçekten çok keyifle geçiyor. Birincisi şeyi söylemek istiyorum. Ses sistemiyle alakalı işte diğer Tesla'yla kıyasladığımda bakıyorum hiç farkı yok ya da benim müzik kulağım algılayamıyor o kadar farkı ya da bilemiyorum hoparlör şeyini. Benim için elektrikli araba hep Tesla performansı kullandığım için elektrik demek performans demek gibi geliyor ve o şeyi çok seviyorum. İşte ışıklardaki o hızlı kalkışları, işte o çok hızlı hareket almış olmasını çok seviyorum. Ve SR alırken hep böyle bir şey var. Hani tamam SR'ı alıyoruz çok şükür, çok güzel. Yine de hiçbir şey söyleyemem. Ama işte hızlanması nasıl olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak, sonra pişman olur muyum acaba, işte performans gibi değil der miyim vesaire diye düşünüyordum. Şimdi işte otobandayım ve biraz daha Dilovası'na doğru geldik. Hatta ben şöyle basayım. Tabii ki performansın atlaması yok arabada. Öyle bir şey yok ama baktığın zaman şey çok güzel. Yani çok keyifli bir hızlanması var.
Arabada uyarılar çıkmaya başladı. İşte biraz kameraya çekiyorum diye direksiyonu kıpırdattım ya. O yüzden diyor ki uyuma hissiyatı algılandı. Ayşe kalk. Mola vermeniz tavsiye olunur diye. Ayşe kalk demiyor tabii ki de, onu ben uydurdum. Onu öyle algıladım. Ayşe çek artık arabayı dur diye. Ben zaten çok sık mola vermeci birisiyim. Çok sık ara veririm. Geçen gün arkadaşım Tuğba ile Ankara'ya gidiyorduk. Onun da arabası elektrikli. EQB kullanıyordu. Ben de EGN'yi almıştım. Diyor ki Bolu'da işte Highway'de dururuz Ayşe, şarj ederiz yeter. Nasıl dedim, Bolu'ya hiç durmayacak mıyız? Mümkün değil, durmam, <laughs> yapamam. Kesin ben bir yerde dururum, kahvemi alırım, işte bir yerde içecek soğuk bir şey alırım. İlla ki yarım saat 40 dakika yol gidiyoruz, sonra duruyorum. Yarım saat 40 dakika gidiyoruz. Diyor ki Ayşegül yol bitmiyor. E tamam dedim, acelemiz ne yani, gideceğiz işte daha Ankara'ya işte. Eninde sonunda yolumuz orası olacak. Şimdi bugün hiç durmadım. Evden çıktığımdan beri, çünkü kahvemi yapmıştım yanıma zaten. Ne kadar yol geldim bakayım. Şurası şeyde, şarkıda kalmış. Tam 100 kilometredir yoldayım. Şu anda da İzmit'ten geçiyorum. Arabada toplam 173 kilometre olmuş. Bayağı sakin sakin geldim ya. 2 saattir yoldaymışım, düşünün. 100 kilometre yolu 2 saatte gelmişim. O kadar sakin ve trafik vardı yani, onun da çok etkisi var da. Vallahi 2 saat, 2,5 saatte, 2 saat 10 dakikaya varacağım diyordu. 2,5 saat o artı 10 dakika olmuş olacak. Yarım saat trafik çekmişim. Planlanandan daha fazla çekmişim. Yoksa hiç durmadım yani. İlk defa durmaksızın gidiyorum şu anda. Sonuçta arkadaşlarıma kavuşacağım. Şu şeyi çok karıştırıyorum. Şurası. Alışacağımdır kesin ama müziği işte durdurmak için yanlışlıkla işte şöyle basıyorum, hemen uzunlar yanmış oluyor. Ya da biraz evvelki gibi şöyle elim şurada şöyle şunu basacağım derken parmağım şurasından silecekleri çalıştırmış oluyor. Kesinlikle bu daha kolaylık sağlayacak bir şeydir ki böyle yerleştirilmiş. Alışacağımdır. İlk günün şeysi çok alışamadım ona. Ama mesela vites nasıl olacak diyordum. Vites zaten bir kere kullandım, bitti. Şurada da gördüm ama o kadar silik ki zaten vites yazıları. Çekmiştir kesin başka birileri, zaten <laughs> biliyorsunuzdur. Bu arabada şunu da çok sevdim. Kameraya basıp işte şuradaki kamera tuşuna basıp hemen ön kamerayı açıp, ben çünkü bazen şu önü hesap edemiyor olabiliyorum. Mis.
Evet, ben arkadaşlarımın yanına geldim. Çok güzel bir yolculuk oldu benim için de. İlk deneyimim oldu Tesla'yla. Yani artık Gül 445 deriz buna da. Ve şey çok güzel, çok keyifli bir yolculuk geçirmiş oldum. Çok rahat gelmiş oldum. İlk günden de 200 kilometre yol sürmüş olduk arabayı. Açılışını uzun, uzun yolla yaptık. Bakalım bundan sonrası nasıl gelecek, nasıl devam edecek. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir vlogta görüşmek üzere.